İyi akşamlar tekrar tivi6 izleyenleri. Çalışma Hayatı programındayız. Sosyal güvenlik uzmanı Hüseyin Güç'le birlikteyiz. Sizden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. WhatsApp sorularımıza devam ediyoruz. İyi akşamlar. Ben Fatma Kızılçay. 1998 girişim var. Çocuk borçlanması ödedim. Şu an 4400 primim var ve çalışmaktayım. Astım ve boyun fıtığım var. Dizlerimde sıvı kaybı gibi rahatsızlıklarım var. Malulen emeklilik şansım var mı ve çalıştığım yerde primlerimin maaş üzerinden ödeniyor. Tahmini ne kadar maaşla emekli olabilirim?
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Tabii doğum borçlanmasında yatırmışsınız.
Bir telefonumuz var. Soruyu lütfen unutmayın.
Tamam.
Değerli izleyenimizi telefonda bekletmeyelim.
Hemen sorumuzu alalım.
Alo.
Hemen.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhabalar.
İnci Hanım.
Evet, ben 2007 girişliyim, 64 doğumluyum.
Buyurun.
2007 girişliyim.
Evet.
%45 engelli vergi indirimden yararlanıyorum.
Yüzde kaç efendim?
45.
45. Evet. Devam edin.
Evet. 2007'de sigorta girişim, fakat daha önce bağkur girişim var ama Bağkur'u kabul edilmiyor. 2 ay bir arada şey vermişlerdi ya, yasal olarak geriye dönük ödeme.
Evet, evet.
Yani ben de o mağdurlardanım ama ben 2007 girişliyim. 2007'den sonra bir de üstüne engelli raporum var %45.
Kaç?
16 senedir de 15 sene, yani bu yıl başında 16 sene olacak bir kurumda çalışıyorum. Şu an çalışanım.
Sigortalı mı çalışıyor?
Bana evet, evet, evet efendim.
Sigortalı mı çalışıyorsunuz? Anladım. Anladım.
Sigortalı çalışıyorum. 4500'ün üzerinde prim ödemem var. Ben nasıl emekli olabilirim?
Teşekkür ederim İnci Hanım. Çok net soru sordunuz.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar
Sağ olun.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
diliyorum.
Evet.
Evet.
Bizleri takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu göndermiş olduğunuz mesajlar için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin, evet, gördüğüm kadarıyla ayrı ayrı sorunları var. Bu sorunlara buradan çözüm üretmeye çalışıyoruz. Evet, İnci Hanım da bunlardan bir tanesi. İnci Hanım 2007 girişli ama Bağkur'dan prim alamadığından söyledi. Ve İnci Hanım'la önümüzdeki hafta mutlaka bizim personelimiz, yine sosyal güvenlik uzmanımız Betül Hanım var. İletişime geçecektir. Kendisiyle emeklilik işlemlerini gerçekleştireceğiz. İyi akşamlar diliyorum.
Bir önceki Fatma Kızılçay.
Evet, Fatma Kızılçay'ın 4400 günü var. Önce Fatma Hanım Emekliliğimizi gerçekleştirelim ki ne kadar maaş alırız. O ikinci bir planda. Ama burada günümüz eksik. Belirtmiş olduğunuz hastalıklardan dolayı da emekli olabilirsiniz. Nasıl emekli olacağınız konusuyla ilgili zaten burada zamanımız çok kısıtlı olduğu için ayrıntıya giremiyorum. Bekleyenler var. Mutlaka bize ulaşırsanız bu konuyla ilgili size detaylı bilgi veririz. Emeklilik planlamanızı gerçekleştirebiliriz.
Bir telefonumuz daha var.
Sorumuz var mı?
Alo. Alo.
Efendim.
Nurettin Bey.
Evet benim.
İyi akşamlar. Buyurun.
Buyurun.
Buyurun, biz sizi dinliyoruz. Siz buyurun lütfen.
He. Efendim şimdi ben 1986 girişliyim.
Maşallah.
1900 Ama 2000 yılından sonra benim prim ödenmeye başlamış.
Buyurun. 86 yılından ödenmiş priminiz var mı?
2000 yılına kadar primim gözükmüyor.
Anladım. 2000'den sonra ne kadar primimiz var?
2509 günüm var. Şu anda da %80 engelim var ama maaş falan bağlanmadı bana bir şey.
Anladım. Askerlik yaptık mı?
Yaptım ama yatırmadım şu anda. Duruyor, askerliğim duruyor yani.
Evet. Tamam. Sorunuza cevap vereceğim. Mutlaka o askerliği de bu yıl çıkmadan müracaat yapın ki emekliliğiniz gerçekleşsin. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben hocam bir şey sorayım. %80 engelim var yalnız. Maaş bağlanmadı bana.
%80 engelimiz var ama bu engel tamamen bir yerden olması gerekir. Kıymetli
Bir yerden, KOA'dan, KOA'yım ben.
emekli olabilirsiniz. Kolaysanız ağır derecede mi?
Ağır derecede %80.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Sorunuza yine cevap vereceğim. İyi akşamlar. Emekli olabilirsiniz.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, Nurettin Bey'in %80 ağır engelli olduğunu ifade ediyor. Şayet göğüs rahatsızlığından dolayı yani birinci derecede ağırsa yani malulen emekli olabilirsiniz. Buradan emekliliğiniz niçin reddolmuş bunu görmemiz lazım. Bununla ilgili de işte bizimle irtibata geçerseniz bu konuda size yardımcı oluruz Nurettin Bey.
Bir WhatsApp mesajımız, vaktimiz var mı? Değerli yönetmenim. Bir WhatsApp mesajını daha okuyalım, sonra inşallah bitirelim. Hocam merhaba, ben Erzurum'dan Yusuf Tunca. 2007 tarihinden bu yana malulen emekliyim. Kendim diyaliz hastasıyım, bu sebepten dolayı emekli olmuştum. Fakat emekli olurken engelli emeklilik kavramından haberdar değildim. Sorun şudur, malulen emeklilikten engelli emekliliğe geçebilir miyim? Sonuçta hafif işlerde çalışabilirim, meşguliyetim olsun istiyorum. Bilgilerinizi rica eder. İyi yayınlar dilerim, saygılarımla demiş. Yusuf Tunca.
Yusuf Bey'in hizmeti yani Engelli emekliliğine yetecek kadar günümüz, prim günümüz varsa tabii geçebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bununla ilgili de kapsamlı bilgi için bize ulaşırsanız size bu konuda yardımcı oluruz.
Evet değerli tivi6 izleyenleri, bugün de bir çırpıda süremiz sona erdi. Yaklaşık 1 saat 10 dakika sizlerle birlikteydik. Evet, bundan sonraki haftalarda yine birlikte olacağız. Yine cumartesileri <clears throat> akşam 8'de 20'de hiç kimselere söz vermeyin. Yine sizleri tivi6 stüdyolarında misafir edeceğiz. Sosyal güvenlik uzmanı Hüseyin Güç'le birlikteyiz. Son sözlerinizi alalım.
Evet İsmet Bey, yani son sözüm şu olacak kıymetli izleyicilerimize. Gelen telefonlar gerçekten sorunlarını çözülebilecek bir sorunlar. Mutlaka bu sorularınızın peşini bırakmayınız. Mutlaka bizimle irtibata geçerseniz bu arayan kişilerimizin, soru soran kişilerimizin %80'i emekli olacak vasıfta durumda kişilerdir. Bizler bu programı sizler için yapıyoruz. Mutlaka bizleri takip edin. Önümüzdeki hafta inşallah Allah nasip ederse önümüzdeki hafta cumartesi günü saat 20'de tivi6 ekranlarında buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Evet değerli tivi6 izleyenleri, bir sonraki programda cumartesi günü saat 20'de tekrar buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.